Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bugün 6 Ekim Perşembe, günün öne çıkan gelişmelerini aktarmak adına ekran karşısındayım. Bildiğiniz üzere bugün Shiba'nın oyunu Shiba Eternity yayımlandı. Android ve iOS'ta indirilmeye başlandı. Bununla ilgili konuşacağız. Bunun dışında Avrupa Birliği'nin Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar devam ediyor. Bununla ilgili konuşacağız ve son olarak da Ripple'da önemli gelişmeler var. Bunları sizlerle paylaşacağız ve Ripple analizi yapacağız. Geçtiğimiz günlerde de Ripple'la ilgili bir video paylaşmıştık. Genel olarak Ripple'ın projesini incelemiştik. O videomuzu da kartlar kısmına eklemiş olurum. Dileyen arkadaşlar detaylı bir inceleme için o videoyu da izleyebilirler. Bunun dışında videonun içeriğinde bir de airdrop'tan sizlere bahsedeceğim. Çekilebilir bir airdrop olacak. Genel olarak videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk olarak Shiba'nın oyunu Shiba Eternity bugün itibariyle Google Play ve App Store'da yayına girdi. Kripto para ekosistemi için önemli bir gelişme elbette ki. Eternity oyunundan kazanılan paraların karının %5'i yakma için uygulanacak. Bu da Shiba arzını azaltmaya yönelik bir çalışma. Gerçekten önemli bir adım. Oyun çıkar çıkmaz çok büyük ilgi gördü. Google Play Store'da 10.000'den fazla indirildi ve şu an 5 üzerinden yapılan değerlendirmede 4.9'luk bir yıldız aldı. Apple Store'daysa, yani App Store'daysa en çok indirilen ikinci kart oyunu. Shiba için ve kripto para ekosistemi için önemli bir gelişme. Eğer dilerseniz bu oyunu da inceleyeceğimiz bir video çekebiliriz. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir diğer önemli gelişme ise Avrupa Birliği yeni yaptırım paketiyle Rusya'ya karşı kripto para yasaklarını artırıyor. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken Avrupa Birliği Rusya'ya yönelik ekonomik yaptırımlar kapsamında tüm kripto para işlemleriyle ilgili yasakları arttırma kararı aldı. Buna ek olarak ek yasaklar da getirildi. Önceki tedbirleri daha sıkı bir hale getirdiler. Avrupa Birliği daha önce Nisan ayında Rus servetlerini kripto paralar yoluyla taşınmasını önlemek için Rus vatandaşları için yüksek ve değerli kripto hizmetlerine yasak getirmişti. Bunun yanında yeni gelen pakette ise Rus hükümetine veya Rusya'da yerleşik tüzel kişilere BT danışmanlığı, hukuk danışmanlığı, mimari ve mühendislik hizmetlerinde yasaklanmasını içeriyor. Öte yandan Rusya ise kripto para sektöründe bazı ilerlemeler kaydediyor. Son gelişmeler Rusya Merkez Bankası ile Maliye Bakanlığı enerji açısından sorun yaşanmayan bölgelerde kripto para madenciliğine izin veren bir yasa tasarısı konusunda anlaştıklarını duyurdu. Ve son haberimiz de Ripple'dan geliyor. Ripple, SEC'in özetleri yanlış nitelendirdiğini söyledi şeklinde bir paylaşım yapılmış. Ripple, ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun iki taraflı XRP taraflı firmanın davada özet vermesini engellemeye çalıştığını söyledi. Davada Ripple tarafındaki Filipinli bir havale şirketi olan iRemit Ripple'ın talebi üzerine likidite çözümüne büyük ölçüde güveniyor. HubJets ise günün her saatinde hızlı bir şekilde charter uçuş rezervasyonu yapmayı mümkün kılmak için XRP'yi kullanıyor. Ripple ve SEC davasındaysa sona yaklaşıyoruz ve genel olarak insanların kanısı ve piyasalardaki algı Ripple'ın davayı kazanacağı yönünde, ardındansa bir yükselişe geçeceği yönünde. Hatta bir kesim Ripple'ın davayı kaybetse dahi üzerindeki baskının kalkacağı ve bu belirsizliğin ortadan kalkacağı için her halükarda yükseleceğini söylüyor. Şimdi TradingView'da Ripple analizimizi yapalım. Geçen sene Nisan ayından beri süregelen bir trendimiz vardı ve gördüğünüz üzere bu trendi kırdık. Ripple bu trendin üzerine çıktı. Bu önemli bir gelişme. Anlık olarak değerimiz 0.49 civarında değişiyor. Destek noktalarımız ise 0.43 ve 0.37 civarında. Direnç noktalarına bakacak olursak da 0.546 ve 0.649. Özellikle 0.649'luk direnç oldukça önemli. Bu direnci kırarsak Ripple'ın ciddi manada yükselebileceğini düşünüyorum. Genel olarak kripto paralarla ilgili gelişmeler bu şekildeydi. Bir de güncel güzel bir airdrop'u sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu Türkiye'nin düzenlemiş olduğu bir airdrop var. Etkinlik bugün başladı. Gece 12'de başladı ve ayın 7'sinde 23.59'da son bulacak. Yapmamız gerekenler çok basit. Borsaya kayıt oluyorsunuz. KYC 2'yi tamamlıyorsunuz. KYC 2'de adresinizi manuel olarak giriyorsunuz. Belge göndermenize gerek yok. Bunun dışında mesleğinizi soruyor ve hesabınızı kullanma amacınızı soruyor. Kimliğinizin önünü ve arkasının fotoğrafını çekiyorsunuz. Bir selfie yapıyorsunuz. KYC işleminiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Ardından da 100 liralık bir hacim oluşturmanız yeterli oluyor. Airdrop'un görevleri bu şekilde. Ödüllerimiz ise 11 Eylül'de yatacak. 100 liralık bir ödül hesabımıza yatacak arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar bu airdrop'a katılabilirler. Açıklamalar kısmında referans linkimiz mevcut olacak. Bu tarz airdropları ve güncel haberleri Telegram kanalımızda paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de Telegram kanalımıza katılarak bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Benim bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca diğer sosyal mecralardan da takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.